Ertem abi kaç yaşında yönetmen?
Pardon?
Yönetmen kaç yaşında ödülü verdiğiniz?
Yönetmen?
Kaç yaşında?
Evet.
Kaç yaşında? Ve adı ne? Yönetmeni merak ediyoruz, yönetmeni. Evet, ödülü verdiğiniz yönetmen kim?
Durun bakalım ya.
Hadi daha yeni başladık.
<laughs> O duruyor. O da orada. <laughs> Biz buradayız. <laughs> Müsaade eder misiniz? Ben bir iki şey söylemek istiyorum bu festivalde ve e, kamuoyunu biraz çok kısa aydınlatmak istiyorum.
Ee, yayın saatimiz çok sık kısıtlı olduğu için lütfen.
E o zarar yok. O başka taraftan kısarız. Çünkü şimdi evet, bu festivalle ilgili bir iyi bir de yanlış bir noktayı sizle paylaşmak istiyorum. <clears throat> Önce yanlışı düzeltelim. Biliyorsunuz Türk sineması bin dokuz yüz on dört ile doksan dört arası seksen yılı kapsayan ve altı bin beş yüz filmi üreten bir dönemin adıdır. Türk sineması. bin dokuz yüz on dört doksan dörtten sonraki, yani doksan dörtten bugüne kadar gelen döneme de Türkiye sineması diyorlar. Beni ilgilendirmiyor. <laughs> Ama Türk sineması için mesela birisi adı Ahmet, ona Mehmet diyebilir misiniz? Eğer bu ilk dönemde Türk sinemasıysa bunu tarif etmeye kimsenin hakkı yok. Şimdi bizim sinemamız Türk sineması ise ondan sonraki döneme istediğiniz lafı, istediğiniz yatıştırmayı koyun. Ama bu festivalin belirleyici vasıflarından biri, filmleri seyrettik. Küfür edebiyatı hakim. E, o zaman ben de lafımı öyle bağlayayım bari. Bana Türk sinemasına tecavüz etmeyin demek düşüyor. Şimdi <laughs> onu rahat bırakın diyorum. Ve bu festivalin o tabiriyle, yani e, küfür edebiyatıyla ilgili ben de bağlı, bağlayayım lafımı.
Türk sinemasını rahat bırakın. Yoksa festivalin formatına uyarak ananızı nokta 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 ederim. Evet, yani bu şey e, festivalin formatına çok uydu. Siz belki biraz rahatsız etti ama maalesef öyle.
Ertem abi, ödülün kime verildiğini artık geçmemiz gerekiyor. Çok haklısınız. Çünkü Türkiye sineması demek bir sinema salonunun adı olabilir. Yani sinema salonudur, Türkiye'dir adı, Türkiye sineması. Ama nasıl ki Türkiye futbolu demiyorsak, Türkiye fotoğraf sanatı demiyorsak, Türkiye sineması da dememek lazımdır. Size katılıyorum ama artık yönetmenimizi merak ediyor bütün seyircilerimiz. Lütfen, lütfen.